Hepinize merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. İnşallah keyfiniz haliniz yerindedir. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Nulls Brawl'da Mico'yu 3000 kupa yapmaya çalışacağız arkadaşlar. Arkadaşlar uzun bir süredir aktif değilim. Videoda atmıyorum. Bunun için özür dilerim. Ben sizi hiç yormadan Mico'yu 3000 kupa yapmaya doğru o zaman let's go. Evet arkadaşlar, geldik ilk maçımıza. Şunu da söylemek istiyorum. Nulls Brawl oynuyoruz arkadaşlar. Arkadaş eklemek isteyenler için Shorts'ta paylaştığım kare kodu okutabilirsiniz. Ya da kulübümüze gelebilirsiniz. Bir de 1000 kupa veya 2000, 3000 kupa olur. Yapmamı istediğiniz karakter varsa eğer onu yorumlara yazabilirsiniz. Yani şöyle diyeyim arkadaşlar ben size. 2000 kupa sınır yani. 2000 kupa kadar bir karakteri yapmamı isterseniz eğer yaparım. Yakında Gale videosu gelecek arkadaşlar. Bunu söylemek istiyorum. Bir de arkadaşlar PUBG videosu gelecek. Ben tabletten oynamıyorum açıkça söylemek gerekirse. PUBG telefondan oynuyorum arkadaşlar. Bu yüzden yeni bir hesap açtım ve bu hesapta yaptığım maçları, yani tabletten oynamayı öğreniyorum. Akımı başlatacağım kendim için. Tabletten PUBG oynamayı öğreneceğim arkadaşlar. Yani kötü oynuyorum gerçekten. Bana söyleyeceğim. Bugün videosu gelir büyük ihtimalle. O yüzden şöyle diyeyim ben size. Biraz kaçmaya da çalışıyorum ara sıra ama tamam, kaçtım, güzel. Tamam. Burayı da atladım. Tamam. Tamam. <laughs> Adamı bagımı sokacağız. Bibi doğdu. Evet. Alamazsın da zaten. Piper'ı alamazsın. Abartma. Abartma. İlk maçta ikinci olduk. 2325 kupadayız. Devam. Arkadaşlar bir de şunu söylemek istiyorum. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Aboneleriniz bizim için çok önemli. Çünkü 50 abonede canlı yayınlar açabileceğiz. Sizin desteğinizle olacak bu da. 50 abone hedefimiz var. Şu an 50 abonenin yarısına geldik sayılırız. Abone olsanız sevinirim. Olmazsanız da canınız sağ olsun.
Böyle videoların gelmesinin devamını istiyorsanız eğer bir like atsanız yeter. Biz maça odaklanalım biraz daha. <clears throat> Şuraya kutuyu hızlıca kırmak istiyorum. Sonra kaçacağım. Çünkü şey geldi. İsmini unuttum. SG diyecektim. Oy. Ya çok belli ediyorsun be. Bir de niye oynamıyorsun? Ben onu anlamadım. Neyse arkadaşlar, 3. olduk. Ben bir win alıp geliyorum ya. Evet arkadaşlar, diğer maçımıza geldik. Bu maç winleyeceğim yani, ben öyle düşünüyorum. Allah da nasip ederse. Aşağı biraz AFK duracağım. Atlayacağım diyeceğim. Nereye atlıyorum? Elim kaydı. Dediğim gibi PUBG videosu gelecek arkadaşlar. PUBG videosunda yapmamı istediğiniz bir şey varsa orada da söyleyebilirsiniz. Ben arkadaşlar kayıtta bir sıkıntı oldu. Şeyi aldım arkadaşlar, karşıdaki adamı. Penny de benim takım arkadaşını aldı. Şuraya geçeyim. Doğsun bu. Devam edelim. Şöyle bir patates vs yapmış. Olmamış be kardeşim. Nasıl vuruyor bak bak bak. Köpek gibi vuruyor. Arkadaşlar bir de PUBG'de vs atmak istiyorsanız benimle ID'nizi yazmanız yeterli. Ya da siz benim ID'mi yazarsınız. Bu arada ana hesabım değil, ana hesabımı da gösteririm. Oradan video atabilirsem atmaya çalışacağım. Ya yeter ya abi, dur. Heh. Tamam. Penny alacağım. Penny'yi garanti alacağım artık. Zaten 7 yüküm her türlü alırım da. Şu çak bir gitsin. Bas bana, can bas, can bas. Can bas. Can bassana. Tamam. Gelmedi, gelmedi. Ay. Gel lan buraya çak. Ay. Neyse. Aldık sonuçta abi ikincilik. 2420 kupadayız, devam.
Allah. Arkadaşlar en son Mico'nun 1000 kupasını atmıştım. Ben o 1000 kupanın haricinde de kastım arkadaşlar. O yüzden böyle 3000 videosunu çekiyorum.
Is this really your best?
Emoji ne çekiyorsun lan? Fake attı lan. Onunun. Alır mısın Carl? Aldı bir tane. Ben hiç bulaşmayacağım oraya. Girmeye de çalışmayacağım. Tamam, kaçtım aradan ben. Bir kişi benziyor da kim izliyor? Neyse.
Is this really your best?
Oy. Aha, fark etmedi, fark etmedi. Şurada da adam var ya. Şurada, tam şurada. Arkadaşlar ben niye bu Nulls Brawl oynuyorum? Bunu da söyleyeceğim şimdi. Niye Nulls Brawl? Çünkü normal Brawl Stars gerçekten çok kötü oldu. Beğenmiyorum artık normal Brawl Stars'ı. Benim 2-3 tane karakterim altın 3'tü. Onlar gitti. Ustalıklar gitti. O yüzden artık oynamıyorum. Nulls Brawl'a başladım. Nulls Brawl'dan devam etmeyi düşünüyorum açıkçası. Arkadaşlarım da var burada. Memnunum o yüzden de. Yalnız kite çok iyi fake attım. Şimdi bir Poco olaydı can basardı da. Hala 3 takım var ya. Canım yok. Canım olsa atlayacağım da. Aa! Carl alamaz onu biliyorum da. Ne yapacaklar şimdi? 11 yük Izanagi var. Bir alamaz Edgar diye düşünüyorum. Aldı. Şaşırttı. Biz yine 3. <laughs> olduk ya. Neyse o zaman bir win çekip geliyorum. Arkadaşlar güzel bir winimizi aldık. 2540 kupa devam ki. Arkadaşlar hesaplaşmaya kaldık. Her türlü <coughs> 70 kupa cepte. Bu Shelly'e yaklaşamıyorum. Yaklaşsam bana var ya bir koyacak ultiyi. Bir yalayacağım ultiyi diyeceğim. Zaten böyle koydu da. Öldüm. Koyacak zaten belliydi. Neyse 70 kupa cepte, 2635 kupa. Son 3 maç devam ki.
Artı 70 kupa aldık abi Piper yüzünden ağzını ettim. Neyse. 2715 kupa devam ki. Arkadaşlar 70 kupa 2695 kupayız. Düştüm arkadaşlar bir tane maç kaybederek. Uf, devam. Arkadaşlar durduğumuz duruma bakalım. Adamlar biraz daha zorlasa yıkınacağım, sıçacağım yemin ederim. Şuna bak. Ananın. Gebermedi. Adamın tek mermisi 1700 kaç vuruyor Allah bilir ya. Gebereceğim gideceğim abi. Ha şimdi. Ha vurun lan buna. Düşmanla vurur gibi vuracağım ha. Öl lan. Ananın 16 yüklü Leon ne demek ya? Yallah. Aha. Aha alıyorum lan. Gel lan buraya. Ananı. Hadi gel buraya. Gel buraya. Hayır öleceğim. Öleceğim. Yemin ederim aldım. Oho çarptı. Aldım aldım. 5 kill. 5 kill. Ben 5 kilo almışım. Bu adam 5 kere ölmüş ya. Bu ne biçim dua. Neyse. Bir win. Güzel güzel win. Diğer maçız. Let's go. Arkadaşlar 5 saattir milyon tane adam öldü. Bir tane takım az önce eksildi ya. Şimdi eksildi takım. 5 saattir vuruyorum adamlara. Ölmediler. <laughs> Bir tane Mortis var. Bir yerinde durmadı anasını. Şu Draco ayrı dert zaten de. Bak sütle kaşınıyorsun ha. Ben neye giriyorum? Bu ne hemen dönüyor ha. Takım arkadaşı hiçbir boka yaramıyor. Kaç kaç. Kaç kaç. Ananı. Ya sıkıştı. Çocukları sizin annenizi. Senin gibi doğanan bok gibi doğsun ya. Arkadaşlar geldik diğer maçımıza. Az önceki maçın doğusunun ben ta bokum gibi oynuyor zaten. Miko olmasam ne yapacağım acaba? Zaten zar zor kaçıyorum. Ama oynamıyorum. Hadi bakayım hadi. Allahu Ekber. Orada şey varmış ya. Görmedim onu. Salak nereye giriyorsun koltukta? Geri zekalı mal. Ya yemin ederim geri zekalı. Aman ha.
Bir söveceğim böyle diyeceğim, amına koyayım gideceğim ya. Arkadaşlar yani dolar yüzünden öldüm. Yine oynayayım dedim, pes etmeyeyim. Yine öldüm. Bir maç kazandım. Yine oynayayım, bak ne güzel maç kazandım. Devam edeyim dedim. Yine öldüm bak, bana gelen dolar niye bot gibi oynuyor sürekli ya. Arkadaşlar buradan dolayı da mecbur olarak zaten videonun başında 2000 küsür kupaydım. Çok da bir artış olmadı yani dolar yüzünden. Videoyu burada bitireceğim. Yani sıkıldım ya açıkçası. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Bay bay.